Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evimiz başarım görevi nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Video geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcının sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olun yanında bir zil var. Zil tıklayarak bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Abone olmayan kullanıcıların sıra abone olup etkileşimde olmayanlar da var. Sizden ricam eğer aboneyseniz en az bir etkileşim bırakmanız. Aradığınız çoğu şey kanalda mevcuttur. YouTube kanalıma göz atabilirsiniz. Ya da aradığınız şeyin başında Mexaniki AZE yazarak içeriklerime erişebilirsiniz. üç nokta altı güncellemesiyle birlikte resmi üç adet başarım görevi eklendi. iki tanesi modla alakalı, bir tanesi ise evle alakalı. Ee, zaten modla alakalı olanları paylaşmıştım. Kanala göz atabilirsiniz. Şu an ev başarımına göz atıyoruz. Ben başarımı tamamladım. Size şu şekilde göstereyim. Şöhret kısmında yer alıyor. Sayfayı aşağı kaydırıyorsunuz. Evimiz yirmi başarım puanı veriyor. Bağlantı olduğun arkadaşınla ilk paylaşımda evinizi kurun diyor. Şu şekilde sizlere göstereyim. Şimdi bağlantı nasıl kuruluyor? Bağlantı kısmına geliyorsunuz. Bağlantıda olduğunuz arkadaşlarınıza ev isteği atabilirsiniz. Kardeş, sevgili, kanka, can dostu, aile. Bağlantı budur. Ee, benim bağlantıda olduğum kişiler zaten bu şekilde gözüküyor. Ev arkadaşları kısmına geliyorsunuz. Ben de bağlantılı olduğum için bu şekilde gözüküyor. Siz de şu şekilde gözükecektir. Buradan davet atmak istediğiniz arkadaşınıza davet atıyorsunuz. Tabii ki davetin de bir kuralı var. Örneğin başvuran oyuncunun ev seviyesinin en az on beş olması gerekiyor. Davet edilen oyuncu ev eğitimini tamamlamış olması gerekiyor ve her iki oyuncu arasında bir bağlantı ve üç yüzün üzerinde bir birliktelik olması gerekiyor. Yani bazı kuralları karşılamanız gerekiyor. Karşılayamazsanız maalesef birlikteliğiniz olmuyor. Yani davet dahi atamıyorsun. Atılan davetler şu şekilde tıpkı arkadaş daveti gibi en alt kısımda yer alıyor. Ee, şöyle ki bu özelliği üç nokta altı sürümüne güncellemiş kişiler yapabiliyor. Ee, paylaşımlı ev. Evinizi birlikte ziyaret edebilir ve düzenleyebilirsiniz. Paylaşımlı seviye. Yüksek seviyeli bir oyuncuyla yaşamak, yüksek seviye izinlerin ve ödüllerin kilidini açar. Paylaşımlı envanter. İnşa ederken paylaşımlı envanter öğelerini kullanabiliyorsunuz. Ev arkadaşı kristali var. Paylaşımlı eve özel bir yapı. Yakınlığınızı arttırarak özel ödüller kazanabiliyorsunuz. Özel ödüller var. İkili kapı plakası, romantik itiraf gül, platform ve diğer ödüller. Ek ayrıntılar nedir derseniz ev arkadaşı olmaya kabul ettikten sonra bir paylaşımlı ev oluşturulur. Ki zaten e, oluşturduğunuzda örneğin e, tıpkı benimki gibi örneğin İ N T ve Fırtına ve Mexaniki adlı oyuncunun evi der. Hem arkadaşınızın burada evinin ismi değişir hem de sizin.
Arkadaşınıza daveti bu şekilde yolladıktan sonra hem daveti yollayan hem de daveti kabul eden kişi başarımı tamamlamış oluyor. Ve bu şekilde başarımı tamamlayabilirsiniz.
Ben direkt eve geçeyim.
Ee, aynı anda sadece bir oyuncu ile ev arkadaşı olabiliyorsunuz ve ev arkadaşlarınızı sonlandırdığınızda size ait olan evi geri alırsınız. Diğer kuralları da bir inceleyelim. Bak direkt üstte de evin ismi yazıyor. Böyle bir kalpçik gelmiş. Ev arkadaşı diyoruz. Ruh hali etkileşimi var. Öncelikle soru işaretine basalım. Paylaşımlı ev hakkında. Ev arkadaşı olduktan sonra arkadaşlarınla birlikte paylaşımlı ev seviyesi ve envanteriyle aynı evi inşa eder ve birlikte yaşarsınız diyor. Temel özellikler. Paylaşımlı ev birlikte ziyaret edin, düzenleyip içinde yaşayın ve harika anılarınızı paylaşın, oluşturun diyor. Paylaşımlı seviye, yüksek seviyeli bir oyuncuyla yaşamak yüksek seviye izinlerin ve ödüllerin kilidini açıyor. Burada başvuru gereksinimleri çok önemli. Başvuru sahibinin ev seviyesi en az on beş olması gerekiyor. Ve davet edilen kişinin ev eğitimini tamamlamış olması lazım. Her iki taraf arasında bir bağlantı ve üç yüz üzerinde birliktelik olması gerekiyor. Ve yeni bir paylaşılan ev ile son paylaşılan ev arasında en az otuz gün olmalıdır. Sayım ev paylaşımı olduğunda başlar. Burada gerekli bilgiler yer alıyor. Ev paylaşım süreci. Ha bu arada mesela daveti yolladın. Arkadaşın kabul etti. En az bir dakika beklemen gerekiyor. Çünkü ev ona göre güncelleniyor. Tıpkı bu şekilde. Bizde de böyle oldu çünkü. Paylaşımlı ev hazır olduğunda orijinal tekli evinde herhangi bir oyuncu paylaşımlı eve gönderilir. Taraflardan herhangi birinin ev içeriği paylaşımlı ev için temel olarak kullanabilir. Daha yüksek seviye ve tanınırlığa sahip ev paylaşımlı eve taşınır. Yani benim seviyem yüksek olduğu için benim eve taşındık gibi bir şey oldu. Daha yüksek seviye ve tanınırlığa sahip ev paylaşımlı eve taşınır. Daha düşük seviyeli bir eve sahip olan taraf yüksek seviyeli evin ödüllerine ve izinlerine doğrudan erişebiliyor. Her iki taraf da paylaşımlı evi geliştirerek kendi kaynaklarını kullanabilir. Ev ağacı kazanımları her iki taraf için de ayrı ayrı veriliyor. Ev ağacı kahki büyümeyle ilgili özellikleri belirtilen taraf bu içeriğe sahip oluyor. Bu pembe yazan kısımları dikkatli okumanız gerekiyor. Çok çok önemli bilgiler var. Ev arkadaşı kristal özelliği yer alıyor. İnşaat kuralları var. Ev arkadaşlığı sonlandırma. En önemlisi burası. Ev seviyesi orijinal tekli ev seviyesine geri döner. Senkronize edilen ev ve seviyeleri paylaşımlı ev dönemi boyunca seviye atlayarak kazanılan sonraki düzenleme izinleri geri alınır. Kaldırılamayan tek seferlik ödüller seviye atladıktan sonra tekrar talep edilemez. Ayrıntılar için lütfen ev seviyesi kaynak iadesi mesajına bak diyor. Burada içerik yönetimleri yer alıyor. Standart sonlandırma. Diğer tarafın kırk sekiz saat içinde yanıt vermesi gerekiyor. Başvuru sahibi e, bu standart sonlandırmaya başlatabilir. Her iki taraf da kabul ettiğinde sistem verileri işler ve kaynaklar iade edilir. Zorla sonlandırma nedir derseniz bu adım diğer tarafın kırk sekiz saat içinde yanıt vermemesi ve sonlandırmayı reddetmesi durumunda başlatılır. Başvuru sahibi daha sonra takip edilen yirmi dört saat içinde zorunlu bir sonlandırma başlatabilir. Sistem kaynakları iki tarafta iade etmeye devam eder. Not, en önemli bilgiler. Sonlandırma işlemi bitince paylaşımlı evdeki oyuncular kaldırılır. Sistemin verileri işlemesi en az bir dakika sürer ve bu süre zarfında paylaşım eve girilemez veya ziyaret edilemez. Lütfen devam etmeden önce bu kararı dikkatlice değerlendirin ve buna göre ayarlayın.
Burada yakınlık seviyesi ve ev günlüğü de yer alıyor. Örneğin on altı on beşte ben girmişim. on altı on altıda Emre abi girmiş. on altı on yedide ağaçla etkileşime girmiş. Bak burada her hareketleri yazıyor. Mesela bunlara da böyle beğeni atabiliyorsunuz. Yakınlık kazanıyorsunuz. Ben attım mesela beğeniyi. Emre abi de attığında mesela onda da öyle sarı gözükecek. Seviyenizi arttırarak muhteşem ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Bağlantı kurduğunuz an başarım tamamlanıyor. İsterseniz sonrasında hemen başarımım e, tamamladıktan sonra bağlantıyı kesebilirsiniz. Şu an ben bağlantıyı kesmedim. Bu şekilde başarımı tamamladım. Peki bağlantı nasıl kesilir derseniz hemen size onu da göstereyim. Ev arkadaşı yakınlık seviyesi diyor. Buradan ev paylaşımını durdur var. Diyorsun ki anlaşmayı okudum ve ev arkadaşlığımı sonlandırmak istiyorum diyorsun. Ev paylaşımını durdur diyorsun. kırk sekiz saat içinde dönüş yapması gerekiyor o arkadaşının. Eğer yapmazsa yirmi dört saat içinde sen tekrardan bir talep oluşturup zorunlu şekilde durdurabiliyorsun. Yenilikler bu şekilde. Haberde olmasa arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın. Videoya like atarak, yorum yaparak ve hype puan atarak destek olursanız sevinirim. Haberde olmasa arkadaşınıza videoyu kesinlikle göndermeyi unutmayın.